Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki videomda Nafiz'in doğum gününü kutluyorum. Nafiz 27 yaşına giriyormuş. Ben tabii bunu zor hesapladım. 2021 eksi 1994. Ben de dedim ki Nafiz'e sürpriz yapayım. Hafif vıcık vıcık, hafif de Barbie temalı bir doğum günü planladım. Saçma sapan bir sürü süs aldım. Bunlarla Nafiz'in evini süsleyeceğim. Daha sonra da Nafiz'e oh happybirthday yapacağım. Bakalım beğenecek mi, beğenmeyecek mi? Şimdi size aldığım süslerimizi gösteriyorum. İkimize şöyle iki tane taç aldım. Ben çok yakışacağını düşünüyorum. Bunu kendime aldım. Bu bana çok yakıştı. Bunu Nafiz'e kaptırasım yok. Bunu da Nafiz'e aldım. Gördüğünüz gibi böyle tütüsü falan var. Çok yakışacağını düşünüyorum ona. Bence 27 yaş doğum günü için çok uygun oldu bu konsept. Takacak mı derseniz zannetmiyorum. <laughs> Bizim böyle vıcık vıcık bir ilişkimiz yok bu arada. Romantiklik olsun diye bir mum aldım kendisine. Nafiz'in en sevdiği kek. Bu mumu bunun üstüne oturtacağım. Hayatımızdaki bütün problemler çözülmüş gibi davranacağım bir süre. Nasıl? Bence çok iyi. Kesin bayılacak. Şey yani sinirden bayılacak. Bu kekin üstüne de böyle 27 yazan mumlar koyacağım. Aslında kilosunu koyacaktım 103. Ama sıfır bulamadım. Yani son anda yırttı bu korkunç espriden. İçeceklerimiz için böyle pipetlerimiz var. Ben çok beğendim. <laughs> Ben bunları normal hayatımda kullanırım. Bir de böyle balonlar aldım. Disney prensesli. Nafiz ruhsuz bir insan olduğu için ama bir iki tane böyle gri ruhsuz balon aldım. Biz bu kadar boş işler müdürü olduğum yetmedi. Bir de duvara asmak için böyle bir iyi ki doğdun yazısı aldım. Yarın asınca göreceğiz. Sizce Nafiz doğum günü sürprizimi beğenecek mi? İzleyip göreceğiz. Günaydın arkadaşlar. Evet, daha karga bokunu yemeden ben yollara çıkıyorum. Ay kuzum oradaymış. Evet arkadaşlar, Bursa'ya gelmiş bulunuyorum. Tabii ki Nafiz'e bir hediyem var. Şimdi mükemmel doğum günü için hazırlıklarıma başlıyorum. Önce aldığım kekleri mükemmel kek kalıplarımıza yerleştiriyorum. Olacaklar mı hiçbir fikrim yok. Ay, kekler biraz kırılmış, kalbim gibi. Çok güzel oldu. Nasıl? Kankam, Tarçın. Nafiz'in kedisi.
Ay prenses tacımı takayım. Gerçekten çok güzel oldum. Bu arada bu gelin tacıymış. Tuğçe söyledi bana. Ben bunu hiç fark etmemiştim. Yani tacın Nafiz'e yakışacağını düşünüp gelin tacı olduğunu fark etmemem de tam benlik bir hareket. Nafiz'e böyle Disney prensesli balonlar aldım. Çok komik. Şimdi bunları şişiriyorum. Balon içim gibi şişti şu anda. Balonlarımızı şişirdikten sonra bahtımızın düğümlenmesi gibi düğüm atıyoruz. Bunu herkes bilir. Bu şey ya, ben konuşurken Nafiz'in kafası. Nafiz'e ellerimle hediye yaptım. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Tuğçe de hediye paketini Pinterest'ten bakıp yaptı. Nasıl bir enişte baldız ilişkileri var gerçekten anlamıyorum. Bu sürpriz. Ona bu şoku yaşatmadan önce şu küçük espri şokumuzu yapacağız. Çünkü büyük şok bütün moda dünyasını ağlatabilecek kadar büyük bir şok. Hayallerim gibi yıkılma. Evet, ben Nafiz'e şöyle bir şey aldım. Bakın burada iyi ki doğdun yazıyor. Bence çok uygun konsepte ama benim ipim yok. Onun için gidip Nafiz'den ip isteyeceğim. Bana ip lazım.
Ne ip?
Kendimi asacağım da ip <laughs> lazım bana. İp verir misin? Bir an gerçekten kendimi asacağım zannetti galiba. Ya ben bu videoyu yüklemeden kendime bir şey yapar mıyım ya? Kafamdaki tacı gördü zaten. Yıkım. Kendininkini görse bayılacak demek ki. Bursa'da Nafiz'in ailesiyle ilk tanışmam ablasının düğünü. Daha annesi sevgili olduğumuzu bilmiyor. Düğündeyiz. Düğünde söylediğim cümle, ay çiçeği de kapamadım. Kadın bu cümleyi ben kurarken tam benim Nafize sevgilisi olduğumu öğrenmiş. Nafize'de ikinci kalıcım falan salata yapayım dedim. Biliyorsunuz mutfakta çok iyiyimdir. Bıçak bıçak kesmiyor. Şimdi kadına bıçak kesmiyor diyemedim ben. Onun için domatesleri ay böyle sıktıkça sıkıyorum. Domateslerin suyu çıktı falan. İş zurnanın zart dediği yere geldi. Havuç rendelenecek. Ya ben rendeden zaten çok korkarım. Havuç soyulurmuş. Abi bu bilgiyi niye kimse bana vermedi? Ben havuç falan soymadım. Rendeleyemediğim için de havucun dibini yiyorum. Nafiz dedi ki Ayça dedi havuçları soydun mu? Ben de şey dedim böyle. Ay yok soymadım, biz hiç soymayız dedim. Arkada annemin hologramı belirdi bak böyle. Ne demek biz hiç soymayız diye çıktı kadın oradan hayallerimde. Bunu hallettim. Nereye asacağımla ilgili hiçbir bilgim yok. Benden uzun zaten bu.
Neyse, dünyanın %90'ı benden uzun olduğu için çok büyük bir problem değil. İnanılmaz bir doğum günü oluyor. Sabahın köründe daha kargalar uyanmadan Bursa'ya geldim. Sırf şu sürprizi yapacağım diye. Bizim yapış yapış bir ilişkimiz yok. Kendisi içeride uyuyor. Ben de geldim böyle saçma sapan bir şey yapıyorum. Uyanınca mutlu olsun. 4 yıl önce Nafiz'in saçı vardı. Tabii. Saçlarının benim yüzümden döküldüğünü iddia ediyor. Yalan. Buna kimse inanmaz. Partimiz son hızıyla devam ediyor. İçeceklerimiz de hazır. Şimdi size süslemeleri göstereyim. Şaheserim harika oldu. Mutfakta son durum bu. Şimdi Nafiz'i çağıracağım. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Nafiz! Hadi kalk. Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Gel, açma gözlerini.
Aşkım nasıl yürüyeceğim? Kapıya mı çarpayım?
Sürprizimi gördükten sonra da beni sevecek misin? <laughs>
Aa, mükemmel.
Çok güzel olmamış bu.
Oha süper aşkım, nasıl yaptım bu kadar şeyi 1,5 saatte? Aa.
Aşkım sana taç aldım. Doğum günü tacı takarsan çok sevinirim. <laughs>
Taktık sayılır hadi daha. <laughs>
Aşkım bak sana balon aldım.
Teşekkür ederim aşkım.
Beğendin mi balonları?
Çok beğendim, çok.
Peki hangi prenses en güzel?
Sensin aşkım. Doğru cevap değil mi?
Doğru, aferin. Görmüştün değil mi bunu, 100 yıllık geyik.
Yontuldum değil mi artık?
<laughs> Evet, yok.
<laughs>
Neyse, düşündüğüm kadar kötü gitmiyor şu anda.
Yangın çıkacak.
Bir şey olmaz, yangın çıkmaz.
Aşkım şuraya bak.
Yanmaz. Yanıyormuşuz bir de. <laughs> Aşkım sana hediye aldım bir de.
Bana hediye aldım.
Evet, aç bakalım onu.
Bu ne? Tarak.
Aç, göreceksin şimdi.
Lan lan. Aşkım bu kullanılmış ya.
<laughs> Tamam, ne o?
Aynen.
Evet, ne görüyorsun?
Kendimi görüyorum.
En güzel hediye sensin çünkü. <laughs> Beğendin mi mükemmel doğum günü partimizi?
Çok beğendim de inşallah yangın çıkmaz.
Bak burada 27 yazıyor. Neden biliyor musun? Naz kaç yaşına girdin?
30 falan herhalde.
Hayır, 27 yaşına girdin.
Kendimi daha yaşlı hissediyorum.
Benle gençleştin.
Gençleştim. Şuradan gençlik akıyor böyle yukarı doğru.
Ben bunun geyiğini yaptım.
Heh, peki.
Evet, Nafiz şu anda hediyeyi açıyor. Nasıl aşkım? Başına ördüğüm çoraplar gibi kazak ördüm sana. <laughs> Evet arkadaşlar, seven sevdiğine kazak örmesin, gitsin alsın.
Hani şeyler var ya, defileye çıkan böyle absürt kıyafetli insanlar oluyor ya.
Ay çok güzel oldun, obur şirin gibi.
Aşkım biraz kolları uzun olmuş.
Gucci 2021.
Aynen aynen bak.
<laughs> Ay çok iyi. İyi ki doğdun Nafiz. Nafiz'in doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun, çok sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere, hoşçakalın.